Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ille yusebbihu bihamdihi. Nurul Ebsar kitabını okuyorduk. Hadis bölümüne denk gelmiştik. Belli hadisleri okuduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi bir hadisten bahsedeceğiz. Şeriatta da kalkıp bu hadis geçiyordur. Nafile namazları evde kılmak, nafile namazları camide kılmaktan daha faziletlidir. Nafile namazları insan nerede kılsa daha iyidir? Evinde kılsa daha iyidir. Duha namazı, nafile olan duha namazını gidip bir mescitte kılacağına evde kılması camide kılmasından daha faziletlidir. Farz namazına gitmeden önce evde o vaktin sünnetini kılıp sonra camiye gidip imamla beraber cemaat farzı kılmak daha faziletlidir. Teravih namazını misafir gelmişse, eve misafir gelmişse tek başına kılmakta belki şeytan vesvese verir, tek başına kılmaz da ama bir misafir grubu şeye gelmiş, eve gelmiş. O misafir grubunu evden alıp beraber camiye gidip teravih namazını beraber camiden kılmanın yerine eğer evde ev halkından birisi namaz kıldırabiliyorsa o gelen misafirlerle beraber o teravih namazını nerede kılmaları? Evde kılmaları camide kılmalarından daha faziletlidir. Peygamber Efendimiz demiş ki evlerinizi nurlandırın. Evlerinizi namaz kılarak evlerinizi nedir? Nurlandırın. Evleriniz de aydınlık olsun. Ama hangi namazdan bahsediyor? Farz namazdan değil. Farz namaz nerede kılınması daha iyidir? Camide, mescitte, cemaatle kılınması daha faziletlidir. Ama sünnet namazları nerede kılınması daha faziletlidir? Evde kılınması daha faziletlidir. Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz diyor ki evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Kabirdeki insanlar namaz kılırlar mı? Namaz kılmazlar. Siz de hiçbir zaman evinizde namaz kılmasanız bir anlamda evinizi neye çevirmiş olursunuz? Kabirlere çevirmiş olursunuz. Siz siz olun, evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Arada sırada olsa dahi evlerinizde namaz kılın. Ama hangi namazları kılın? Sünnet namazlarını kılın. Hulasa fıkıh kitaplarında da geçiyor. Nafile namazları, sünnet namazlarını evde kılmak, mescitte, camiden kılmaktan daha faziletlidir. Ama salatu raculi. Peygamber Efendimiz ki adamın namazı, tabii ki hangi namazı? Nafile namazı. Fi beytihi, nerede namaz kılması? Evinde kılması. Fenurun, o eve bir aydınlık, bir nur getirirdir.
Madem ki böylese fenevviru, nurlandırın, biha, o namazla nurlandırın, buyutekum, evlerinizi nurlandırın. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Karanlık bir yere çevirmeyin. Evlerinizde nafile namaz olsa dahi namaz kılın, evlerinizi nurlandırın Peygamber Efendimiz diyordur. Fıkıh kuralı nedir? Size bir ortamda denilse, hocam evde namaz kılmak nasıldır denildiğinde ne şekilde tafsilat yapacaksınız? Hadislere dayanarak diyeceksiniz ki kardeş, dinimizde fıkıh kurallarına göre nafile namazlarını evde kılmak daha iyidir. Ama farz namazları nerede kılmak daha iyidir? Camide, mescitte kılmak daha iyidir. Bu iki hadisi de ona hatırlatırsınız. Hamim İmam-ı Ahmet'tir. H de İbn-i Mace'dir. An Ömer'e kimler rivayet etmiş? Hazreti Ömer'den kalkıp ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. İlahir. Şimdi başka bir hadis. Allahu Teala gökten yeryüzüne bela, felaket indiriyor mu, indirmiyor mu? İndiriyor. Seldir, işte kardır, bir şeyler oluyor. Gökten şey iniyor, afet iniyor. En büyüğü sel örneği gibi. Eğer birisi mescitleri imar ediyorsa, yani hayatı mescitlerle gelip geçiyorsa, Allahu Teala o mescitleri imar ettiği için daima kalbi mescitlerde olup namazlarını, tabii ki hangi namazları? Farz namazları. Daima mescitte ihya ettiği için, imar ettiği için Allahu Teala o mescitleri imar ettiğinin hatırına o gelen felaketi kimden kaldırıyor? O adamdan kaldırıyordur. Büyük bir sel oldu. Biri de kalbi mescitlerden yanadır. Daima camilere gidiyor, namazlarını kılıyor. Bakarsın komşularının tümünün evi sel altında kalmış. Bir şekilde onun evi sağlam kalmış. Allah uzak tutsun, komşularının çocuklarından bazıları vefat etmiş o selden. O camileri imar ettiğinden ötürü, farzlarını camilerde kıldığından ötürü, camiler onun sayesinde orada namaz kılındığından ötürü, çünkü cemaatin bir ferdi olduğu için Allah-u Teala onun hatırına o gökten gelecek felaketi o camiyi imar eden kişi, camide namazını kılan kişiden ne yapıyordur? Çeviriyordur. Oldu mu? O zaman belalardan uzak durmak için, Allah'tan gelen, o gökten gelen belalardan kurtulmak için bol bol hangi namazlarımızı? Farz namazlarımızı nerede kılmamız gerekiyor? Camilerde. İnna Allaha, muhakkak Allahu Teala iza, ne zaman ki enzele indirse, aheten bir felaket indirse, mine semai gökten bir felaket indirse, alel ardı yeryüzü üzerine gökten bir felaket indirse, sel gibi, yağmur vasıtasıyla sel gibi, surifet o felaket çevrilir an ummaril mesacidi. Kimlerden çevrilir? Mescitleri imar edenlerden o felaket çevrilir. Mescitleri imar etmek demek yani böyle İnşa etmek anlamında değil ha. Bu hissi inşa etmek, tuğlasını işçiler gibi değil ha. Mescitlere imar etmek, yani kendisi mescitlere gidiyor. Orada cemaat namazının kılınmasına vesile oluyor. O cemaatin fertlerinden biri oluyor. Allah-u Teala indirdiği felaketi adamı bu huyundan ötürü ondan vazgeçiriyordur. Ondan çeviriyordur. İbn-i Asakir'e an Enes'in kimden rivayet etmiş? Hazreti Enes'ten ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. İlah. Yine hadis. Allahu Teala Ramazan orucunu farz kılmış mı kılmamış mı? Farz kılmış. Peygamber diyor ki Allahu Teala Ramazan orucunu size farz kıldı. Ben de Ramazan ayında gece ibadet etmeyi, teravih gibi gece ibadet etmeyi ben de size sünnet kıldım. Allah gündüzünün oruç tutmasını size şey kıldı, farz kıldı. Ben de gece ibadetini, teravih olsun, gece namazı olsun, onu size sünnet kıldım. Kim Ramazan orucunu tutarsa, gece de o teravih denilen ibadeti yaparsa, tabii ki inanarak. Yani bunun ona hayır getireceğine ne yaparak? İnanarak. Sevabını da kimden bekleyerek? Allah'tan bekleyerek. Örneğin böyle değildir. Misafirler gelmiş, misafirler geldiği için ya ben şimdi inmesem ayıp olur. Ayıp olur değil mi?
Ayıp olur.
Ayıp olur. Vallahi inmesem diyecekler ki Mele Siraç teravihe gittik. Mele Siraç teravihe inmedi. Ne yaptı? Ayıp olur yoksa. Ayıp olur, ayıp olur değil mi? Ayıp olur. Mele Siraç. Bu sefer ne yapıyorum? İniyorum. Ben sevabımı şeyden umut etmiyorum ki. Allah'tan umut etmiyorum. Sevabımı Allah'tan umut etseydim bir gün önce misafir gelmediğinde de gidecektim. Misafir gelirken de ne yapacaktım? Gidecektim. Eğer misafir geldiğinden ötürü ben teravihe şey yapıyorsam, nedir iniyorsam, demek ki ben sevabı şeyden istemiyorum. Allah'tan istemiyorum. Onlar beni iyi bilsin, beni hoca, hacı hoca bilsin diye onlardan mükafatı bekliyorum. Allah'tan mükafatı beklemiyorum. Allah'tan mükafatı bekleseydim her zaman o namaza misafir gelsin veya gelmesin inecektim. İşte onun için kaydediyor hadis. İhtisaben. Mükafatını kimden bekliyor? İnsanlardan değil. Kimden bekliyor? Allah'tan bekliyor. Bir de kesin de inanıyor. Diyor ki bu ibadet kesin bana faydası olacak. Bu ne olur? Ramazan orucunu tutması, gecesinde Peygamber Efendimizin dediği gibi ihya etmesi, kefareten lima meda. O senede geçmiş bütün günahlarına ne olurdur? Kefaret olurdur, silinirdir. Eğer Ramazan ayı bu şekilde geçirilirse, gündüzü Allah'ın farz ettiği oruçla, gecesi Peygamber Efendimizin sünnet ettiği teravih onlarla geçirilirse, tabii ki sevabını da Allah'tan bekleyecek şekilde geçmiş senenin bütün günahlarına kefaret olurdur.
İnna Allah Teala, muhakkak Allah Teala iftarada farz kıldı sevme Ramazan'ı. Ramazan orucunu farz kıldı Allah Teala. Ve senentu, ben de sünnet kıldım. Lekum, sizin için sünnet kıldım. Kıyamehu. Ramazan ayının o gece kıyamı, gece ibadetini ben de size sünnet kıldım. Gece ibadeti hangi ibadettir? Teravihtir. Ondan sonrasıdır. Femen kim ki sâmehu, Ramazan orucunu tutarsa ve kâmehu, bir de gece ibadetini yaparsa, teravihini kılırsa, imanen ne yaparak? İnanarak. Yani böyle bir şey dinde var, inanarak. Ve ihtisaben, bir de neyi? Sevabını kimden bekleyerek? Allah'tan bekleyerek. Misafirlerden değil. Ve yakinen, kesin buna da inanarak. Yani bu illa bana bir mükafat gelecek. Kâne olur bu olay. Kefareten kefaret olur. Lima meda. Onun geçmiş senedeki bütün günahlarına ne olurdur? Kefaret olurdur. Ramazan ayı bitti. Önümüzdeki Ramazan ayında Allah-u Teala bu şekilde ihya etmeyi bize nasip eylesin. Orucunu güzel bir şekilde tutmayı, teravihini de güzel bir şekilde kılmayı ama kimin için kılmayı? Allah için kılmayı. Ya insan çok acayip bir şeydir. Öteki dünyada bazıları gelecek diyecek ki ya Rabbi ben namaz kıldım. Hani benim namazlarım kitabına bakacak defteri var. Bir şey yok ya, ben namaz kıldım. Teravihler de vardı ya. Oldum. Hani lan görmüyorum. Ya Rabbi ben namaz kıldım, namazlarım nerede? E diyor sen benim için şey yapmadın ki. Kılmadın. Sen o namazları kimin için şey yaptıysan, kıldıysan git o sana şey versin, mükafat versin. Oruç, ben oruç tuttum. Orucu benim için tutmadın ki. Millet desin ki oruçludur diye sen oruç tuttun. Çok ilginç bir şey var. İbadetler farz olmasına rağmen ibadetler zor mudur değil midir? Zordur. Vallahi zordur. Değil mi? Namaz farzdır, yapmamız gerekiyor ama özü itibariyle zordur. Oruç zor mudur değil midir? Zordur. Ya düşün zorlanıyorsun. Zor, sabahtan akşama kadar aç kalıyorsun, aç kalıyorsun, aç kalıyorsun. Kimin için aç kalıyorsun? Allah için değil de
millet için.
Millet için aç kalıyorsun. Yani acayip iş. Bütün sevabın gidiyordur. Lan bari insan ibadet yaptığında kim için yapacak? Allah için kalkıp yapacak. Hani bazen talebeleri görüyorum. Bazı ortamlarda bakıyorum ki cemaat namazlarına geliyorlar. Oldu mu inşallah? Cemaat namazlarına geliyor, talebe bakıyor. Lan Allah Allah bu burada ne arıyor? Kendim de bazen hayrete giriyorum ha. Allah Allah. Oldu mu? Lan bu niye buradadır? Şoka giriyorum. Oldu mu? Bir bakıyorum başımı kaldırıyorum. Aa biri var. Oldu mu inşallah? Meğer adam onun için gelmiş. Lan oğlum onun için gelinir mi lan? Bugün de gelmen gerekiyor. Yarın da ne yapman gerekiyor? Gelmen gerekiyor. Yani imkanın olduğu müddetçe şey yapman gerekiyor. Gelmen gerekiyor. Sen bir şahıstan ötürü ne yaparsan gelirsen onun sevabı Allah Teala tarafından sana verilmez. E sen o adam için geliyorsun. O adam da öteki dünyada sana sevap verme imkanı var mı yok mu?
Hepimiz vefat ettikten sonra, kıyamet koptuktan sonra o adamın hükmü ne yapıyordur? Bitiyordur. Adam vefat ettiği gibi, sen vefat ettiğin gibi adamla irtibatını kesiyor, hükmü bitiyordur. Kimle baş başa kalıyorsun? Allah Allah. E o zaman bu ibadet kim için yapılacak? Allah için yapılacak ki öteki dünyada onunla baş başa kaldığımızda desin ki kulum sen bunu benim için yaptın, al sana istediğin kadar mükafat alsan. Ama bir kul için yapılırsa bu boş boş olur. Allah için imkanınız olduğu müddetçe ibadetleri şevkle yapın, aşkla yapın, kendi isteğinizle yapın. Hatta ben böyle biraz itici bir tabiatım var. Böyle benim itici. Biri bana dese ki şey kıl, yani cemaate git. O anda böyle biraz daha dürtüyorum. Oldu mu? Nasıl dürtüyorum örneğin? Yani güzel değil de. Bu sefer gittiğimde kendimi kötü hissediyorum. Lan acaba ben bu adam için mi şey yapıyorum? Gidiyorum. Bana bu şekilde tepki gösterse ben daha ters şey oluyorum. Çünkü ben ne istiyorum? Ben istiyorum ki ya ben bu olayı kendi kendime yapayım. Birinin zorlamasıyla yaptıktan sonra bu sefer acaba ya ben kendi tabiatım bu cemaat namazına gitmeyi istediği için Allah'a inandığımdan ötürü mükafatı ondan beklediğim için mi gittim? Yoksa bu adam benim odama baskın yapıp sen niye cemaat namazına gitmiyorsun onun korkusundan ötürü mü şey yaptım? Gittim. Hatta bazen nefsi terbiye etmek için böyle baskı olduğu zaman kasıtlı yani gitmem gerekiyor. Kasıtlı gitmiyorum. Yani bak baskı var. Cemaate gitmen gerekiyor. Ben şu an gidersem kendimi sanki sen demişsin gibi gitmiş gibi olacağım. Kasıtlı bir iki namaza şey yapmıyorum. Yani aslında gitmem gerekiyor, daha iyidir. Onu def edip o vesveseyi def etmem, gitmem gerekiyor. Ama böyle gitmiyorum. Ta ki ne zaman ki şey oldu, gevşeklik oldu, şey durumu geldi. Yani ister gidersin, ister gitmezsin. O zaman kendi kendime geliyorum. Bak ben kendi irademle geldim. Bak gelmesem de ne yapardı? Olurdu ama ne yaptım? Kendi kendime. Daha böyle bana şey veriyor, zevk veriyor. Birinin baskısıyla oldu mu o anda bir sıkıntı bana geliyor. Lan ben bunu Allah için mi yapıyorum yoksa o şahıslar ötürü mü yapıyorum? Allah için bu ibadetleri kimin için yapmamız gerekiyor? Allah için yapmamız gerekiyordur. Siz olun birinin korkusundan, birinin baskısından, birinin çekinmesinden dur cemaat namazına gideyim, teravih namazına gideyim. Öyle değil de bu iş Allah için yapılacak şeylerdir. O zaman zaten mükafatı olurdur. Allah-u Teala bizi akıllı insanlardan eylesin. Oldu mu canım? Bir de şey var örneğin. Diyelim ki sen ismi nedir?
Recep.
Recep. Recep Mir'dir. Oldu mu inşallah? Recep'in olayını da anlatayım. Oldu mu inşallah? Dur Recep'in olayını da anlatayım, daha güzeldir. Recep'e örnek getiriyorum ha. Recep Sadık'ı görüyor. Sadık cemaat namazına gitmiyor. Oldu mu inşallah? Recep ne yapıyor biliyorsun? Sadık niye namaza gitmiyorsun? Görevlidir ya örneğin. Sorumludur, görevlidir.
Ne biçim talebe olacaksınız? Hiçbir imanınız yok. Oldu mu inşallah? Hiç dini şeyiniz yok. Sadık böyle kendi kötü hissediyor lan, Allah Allah. Oğlum dinler mi çıktı? Neyse bu birkaç şey söyleyerek Sadık'ı şeye yolluyor. Güzel yaptı mı yapmadı mı? Yaptı. Yani teşvik etme amacı güzel yaptı. Sonra bizim bu Recep ayaklarını üst üste atıyor, muracaatta oturuyor. Hani oğlum din? Lan bu din sadece bana mı işliyor? Oldu mu inşallah? Hani lan talebelik? Hani lan ilim? Öyle değil midir öyle? E bakıyorsun Recep oldu mu Sadık'a öyle bir şekilde bağırıyor. Siz de talebe misiniz? Şey misiniz? Bu musunuz? Lan oğlum biraz Allah için olun. Sadık da öyle bir psikolojik olarak kötüye giriyor. Lan ben Allah için değil miyim? Sadık talebe daha küçük seviye başını eğerek şeye geliyor. Recep'in şu an yaptığı baskı bir yönden güzeldir. Adam belki şeytanla uyar, cemaat namazına ne yapmaz? Gitmez. Al, güzel Allah. Ama Recep'in o filmin devamındaki bölümü oldu mu inşallah? İşler açıcısı. Değil mi öyle? İşler açıcısı. Recep Bey talebeyi vaazla, teşvikle şeye getiriyor, namaza getiriyor. Sonra elinde oldu mu inşallah tezbihiyle veya telefonuyla oldu mu inşallah? Bu Recep Bey nereye gidiyor? Danışmaya gidiyor. Oldu mu inşallah? Ve orada vakit geçiriyor. Hani ya bu din, hepimiz din kardeşiydik. Oldu mu inşallah? Hepimiz Allah içindik. Bu da sıkıntılıdır. Bazen birine tavsiyede bulunuyoruz iyilik yapsın diye ama kendimiz yapmıyoruz. Bu da yanlıştır. Ve böyle şeyler de ne olmaz? Etkisi olmaz. Böyle şeylerin tepkisi olur, nefreti olurdur. Sonra çıkar belki senin bir derecenden ötürü kimse sana küfür etmez, kimse sana kızmaz derecenden ötürü. Ama kalbinde bir nefret, bir tiskinme besler mi beslemez mi? Besler. Ya der ki ya adama bak lan. Bana diyor namaza git.
Kendisi namaz kılıyor.
Kendisi namaza kılmıyor. Bir de bana diyor Allah rızası için ol. Sonra adam kendi kendine düşünüyor diyor bu Allah rızasına sadece ben mi muhatabım? Allah Allah. Biraz Allah rızası için olun. Oğlum sadece ben miyim lan bu Allah rızası için? Buna geçerli değil midir? Böyle bu sefer tepki, cehalet, karşı tarafın aslında cahil olduğunu bu şekilde yanlış yorumlar yapıyorsun. Allah-u Teala bizi akıllı insanlardan eylesin. Tamam kardeşim?
Amin.
Evet. Şimdi yine bir hadis. Peygamber Efendimiz demiş ki herkes eli altındaki kişilerden sorumludur. Sorumlu mudur değil midir?
Sorun.
Herkes kendi. Benim ailem var. Kendi elim altındaki aileden sorumlu muyum? Sorumluyum. Elimde talebeler var. Kendi elimde altındaki talebelerden sorumluyum değil miyim? Sorumlu. Herkes kendi eli altındakinden şeydir. Sorumludur. Allah-u Teala bakacak. Acaba hak hukukunu koruyor mu? Yoksa hak hukukunu zayi ediyor. Boşa mı çıkarıyor?
Allahu Teala öteki dünyada ev halkı hakkında onu sorguya çekecek. Sen oğlunun hak hukukunu yerine getirdin mi? Sen hanımın hak hukukunu yerine getirdin mi? Babanın, annenin hak hukukunu yerine getirdin mi? İnsan elindeki kim varsa onun hak hukukunu muhafaza etmeyle sorumludur. Yoksa öteki dünyada bunun cezasını çekecek mi, çekmeyecek mi?
Çekecek.
يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأَبِيهِ وَحَمِيهِ وَصَاحِبَتِهِ.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Dur la, ben hafız değilim. Birisi okusun. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Yavaş yavaş oku kardeş. Yevme.
يوم يفر المرء من أخيه.
Öyle bir gündür ki yefirrul mer'u min ebihi.
أخيه.
Min ahi. Kardeşinden. Bak görüyorsun. İlk başta kardeşi söylemiş. Kardeşinden, dostundan kaçacak. Öyle bir gündür.
وأمه
Annesinden kaçacak kıyamet gününde.
وصاحبته
Ve sahibeti, hanımından, eşinden kaçacak.
لكل امرئ منهم.
Onlardan herkes için
يومئذ شأن يغنيه.
Öyle bir durum olacak ki herkes kimsenin bende bir şeyi olmasın, isteği ne yapmasın, olmasın diye öyle bir şey olacak. Öteki dünyada herkes birbirinden kaçacak. Adam mahşer alanında annesini görecek, kaçacak.
Kaçacak.
Hanımını görecek, kaç tane beraber ondan kaçacak. İlk başta ayette kardeşini mi söylüyor, dostunu mu söylüyor? Dostundan kaçacak, kardeşinden kalkıp kaçacak. Niye kaçacak? Çünkü bakıyor ki biraz biraz sorgu sual şey yapıyor, izliyor. Sıra ona hala gelmeden var ya. Allah-u Teala birisini sorguya çekiyor. Sen onun hak hukukunu yerine getirdin mi? Oldu mu? Adam biraz üzülüyor. Ay. Şimdi ben sıra bana gelecek, bana da diyecek şunun hak hukukunu yerine getirdin mi? Dur dur. Birbirimizi görmeyelim. O şekilde ondan kaçacaktır. Öteki dünyada bütün her şey sorulacaktır. Hadiste geçiyor, diyor boynuzlu keçinin, boynuzsuz keçinin hakkı boynuzlu keçiden alınacak. Öyle bir adalet uygulanacaktır. Nasıl? Dünyada boynuzlu bir keçi var, boynuzsuz bir keçi var. Bunlar dövüşüyorlar. Boynuzlu keçinin, boynuzsuz keçinin üzerine üstünlüğü var mı yok mu?
Var.
Boynuzdan ötürü. Değil, keçilerin dövüşünü de hepsiniz izlemişsiniz değil mi? İkisi böyle geriye çekiliyor. Onlar da dövüşü çok acayiptir ha. Oldu mu inşallah? Böyle bir geri geri çekiyorlar. Sonra geliyorlar. Hop vuruyorlar. Sonra dövüşecekler. İnsan böyle böyle dövüşüyorlar. Oldu mu inşallah? Geri çekiliyorlar. Bir daha vuruyorlar. O boynuzlunun boynuzsunun üzerine bir etkisi, bir fazlalığı olduğu için Allah-u Teala öteki dünyada o boynuzsuza boynuz takacak. Boynuzluya da boynuzunu alacak. Onun dünyada verdiği boynuzdan ötürü verdiği etkisinin aynısını onda uygulayacak.
Eğer hadiste böyle geçiyorsa, eğer hayvanlar arasında bile adalet duygusu tatbik ediliyorsa, o zaman hepimizin ne olmamız gerekiyor? Adil olmamız gerekiyor. Elimizin altındakilerini iyice korumamız gerekiyordur. Şu an talebelik şeyi var. Şu an her seyda kendi talebesinde sorumlu mudur değil midir?
Sorumludur.
Eğer bir seyda kendi talebesiyle ilgilenmiyorsa öteki dünyada bunun cezasını çekecek mi çekmeyecek mi? Çekecektir. Onun için bu seyda grubunda biraz ne yapması gerekiyor? Dikkat etmesi gerekiyordur. Allah hepimizi affetsin. İnna Allah Teala, muhakkak Allah Teala sailun soracak kulle ra'an her sorumlu kişiye ama o şeyden ki ister'ahu sorumluluğunu almış. Sorumluluğunu aldığı her sorumludan soracak. Ehafiza zalike. Sen bu sorumluluğunu korudun mu? Yerine getirdin mi? Em yoksa dayya'ahu. Yoksa onu zayi ettin. Hak hukukunu yerine getirmedin. Hatta ta ki yes'eler adam Allah Teala soracak er-recule bir adama an ehli beyti. Neyden soracak? Ev halkından soracak. Çocuğuna ne yaptın? Hanımına ne yaptın? Anne babana ne şekilde davrandın diye soracaktır. Kaçış yoktur. Nun İmam Nesai, Hebe İbn Hibban an Enes'in kimden rivayet etmiştir? Hazreti Enes'ten ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Oldu mu inşallah? Tamam. Dersi toparlayalım. Evde hocam namaz kılınır mı kılınmaz mı?
Kılınır selam.
Hangi namaz kılınır?
Nafile.
Nafile. Farz namazlar?
Camide.
Evet. Allah-u Teala nafile namazların bir bölümünü evde kılmayı bize nasip eylesin. Özellikle size de tavsiye ediyorum. Yarın hepiniz hoca olacaksınız. Böyle bir misafir grubu geldi, sizin evinize geldi. Veya siz bir yere şeyli gittiniz, davetli gittiniz. O zaman da hoca olsanız genellikle sizi davet edecekler. Siz değil de. Hocalar çabuk çabuk davet etmiyor ama maşallah bütün şeylere de gidiyorlar. Maşallah bütün fotoğraflarda vardırlar. Hiçbiri onun evinde bir fotoğraf öyle yok yani, öyle hiç şeye yakalanmıyor öyle. Hep böyle başka yerde. Neyse gideceksiniz. Teravihtir. Nafile namaz mıdır değil midir? O grubu alıp camide kılmanın yerine o mekanda namaz kılmak daha faziletlidir. Çünkü o evi kabire ne yapmamak gerekir? Çevirmemek gerekir. Ama farz namazlar nerede kılınacak? Mescitlerde. Hatta mescitlerde daima farz namazı kılanlara ikinci hadiste ne diyor Allah-u Teala Peygamber Efendimiz? Eğer bir musibet gelirse Allah-u Teala o huyundan ötürü ondan ne yapardır? Çevirirdir. Allah-u Teala Ramazan orucunu güzel bir şekilde geçirmeyi, bu önümüzdeki Ramazan orucunu güzel bir şekilde geçirmeyi bize nasip eylesin. Sonra hadiste de elimizin altındaki kişilere hak hukukunu yerine getirmeyi, tam anlamıyla yerine getirmeyi bize nasip eylesin. Allah muvaffak eylesin kardeşlerim.